Merhaba arkadaşlar. E, bu dersimizde sizlere e, Adobe Illustrator e, göstereceğim arkadaşlar. E, beraber e, Illustrator programını açıyoruz ve e, File'den New penceresinden yeni bir file açıyoruz. Ders diye isimlendirelim. E, bu dersimizde arkadaşlar text, e, text, text düzenlemeyi e, göstereceğim arkadaşlar Illustrator'da. E, file e, ders name olarak ders e, işaretledik. Number of artboards kaç tane e, sahne alanında çalışacağımızı, artboard'da çalışacağımızı gösteriyor. Şimdilik bir kalsın. E, ben size'ımı e, A dört seçtim. E, A dört e, bildiğiniz gibi e, yirmi bir santime yirmi dokuz nokta yedi santim, yani yirmi bir santim genişliği, yirmi dokuz nokta yedi santimde yükseklik geliyor. Santimetre, milimetre seçebilirsiniz. Santimetre seçeyim ben. E, Advanced bölümündense burası şu şekilde açılır. E, C M Y K e, seçiyorum. Baskı e, şeyidir, e, modudur C M Y K arkadaşlar. Color modudur. Yani renk modu. C M Y K olanlar baskıda, R G B olanlarsa e, ekran modunda e, çalış, e, çalışmayı e, daha e, olanaklı sağlar. E, üç yüz e, P P I e, baskı e, da, daha çok tercih edilir. E, ekranda ise yetmiş iki D P I seçilir arkadaşlar. Ortası da seçilebilir. Fark etmez. Ben şimdilik e, bana verdiği ölçüyü seçeyim ve OK'ye basalım. E, şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu dersimizde size text, e, type e, özelliklerini gösterecektim. E, type'da arkadaşlar nasıl e, e, type'ı, e, e, type, e, type e, objelerini e, nasıl değiştireceğimizi şimdi göstereceğim arkadaşlar. Örneğin size e, bir merdiven yazalım arkadaşlar. E, ve bunu Helvetica e, serifsiz bir fonta dönüştüreyim. E, evet, daha güzel görünsün. Ve büyüklüğünü de şöyle büyük yapalım. Şimdi arkadaşlar Type Tool'da bildiğiniz gibi yazdığınızda bu ilerleyecek. E, şimdi ben e, Selection Tool'uma tekrar tıkladım. Type Tool'dan çıktım. Bir merdiven yazdım Type Tool'da ve e, Selection Tool'uma tıkladım. Şimdi bunu e, arkadaşlar e, nasıl parçalara böleceğimi göstereceğim Type Tool'da. Yani her harfi bir, e, ayıracağım arkadaşlar birbirinden. Ve e, şu e, i'deki i'nin üstündeki noktayı da ayı-, ayırmayı göstereceğim bu derste. Şimdi arkadaşlar bunu e, şöyle yapacağız. E, Type'a gelip seçiliyken bu arada Selection Tool'un Create Outlines'a tıklayacağız arkadaşlar. Daha sonra e, Object Ungroup diyorum arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle biraz büyüteyim.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yapıyoruz. Evet. Create Outlines yaptım type'da. Daha sonra ise e, Object Ungroup yaptım. Ve şimdi gördüğünüz gibi bileşenlerine ayrıldı. Her harf birbirinden ayrılmış oldu. Şöyle gösterebilirim. Bu arkadaşlar tipografi çalışmalarında çokça kullanılan bir e, yöntemdir. Aklınızda bulunsun. Evet, bakın böyle kendinize ait bir farklı bir tipografi yaratabilirsiniz bu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar peki tamam, bunu merdiven böyle değişik bir tipografi çalışması. Bunu tabii daha detaylı yaparsanız daha güzel çalışmalar olur. Renk, renk verebilirsiniz. Şu şekilde her birine e, farklı renklerde verebilirsiniz böyle. Bu şekilde farklı renklerde verilebilir. Hemen veriyorum böyle farklı bir şeyler. Evet. Yalnız şimdi arkadaşlar bir de yapmak istediğim şu var. Ee, şu i'deki üstündeki nokta, bakın farkındaysanız bir beraber geliyor. Ben bunu ayırmak istiyorum arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapacağım. Üstüne e, Selection Tool'una tıklıyken Object e, Combine Path'te Release com, evet, Object Combine Path Release'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şu an gördüğünüz gibi ikisi birbirinden ayrılmış hale gelecek. Bakın bu şekilde. Bunu böyle alıp şöyle şuraya bir yere sürükleyebilirsiniz böyle. Evet. Bunlara renk verelim bir ara çalışmamızı bu şekilde bitirelim. Farklı renkler, bir gökkuşağı haline gelsin. Evet. Evet, bu dersimiz arkadaşlar type e, objesi, type e, e, tool'un e, özelliğini gösterdim ve type tool'da yazdığımız bir yazının e, nasıl e, parçalara ayrılacağını, yani type type'tan arkadaşlar aslında şu an biz e, shape'lere geçmiş olduk arkadaşlar. E, bunlar artık type değil, artık üstünde e, sadece gördüğünüz gibi büyük şeyini, şekillerini değiştirebiliriz e, ve e, görünüşlerini değiştirebiliriz. Üstüne artık type'la geldiğimde ve tıkladığımda e, farklı şey e, katmanda yazı yazacaktır. O yüzden e, artık bunlar e, dediğim gibi object e, e, şey pardon type'tan e, create outlines ve object ungroup yaptıktan sonra bunlar artık shape e, bir e, şekle dönüşmeye başladılar. Evet, bu dersimizi burada nokta, noktalandırıyoruz. Dersiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.